Merhaba, bugün uzun bir süredir çekmek istediğim bir video ile geldim. Türk klasikleri kitap önerileriyle geldim kısacası. Uzun süredir neredeyse her videonun sonunda Türk klasikleri hakkında bir video çekeceğim. Ama okumak istediğim birkaç kitap daha var, onları ekleyip çekerim falan diye sürekli söylüyordum. Bugün sonunda Türk klasikleri videosu ile geldim. Ateşin Peşinde'yi de ikinci kitabını bitirmek üzereyim. Onu da yakında yorumunu çekmeyi düşünüyorum. Ama önce bunun videosunu çekmek istedim. Burada Türk klasiklerinde çok sevdiğim ve en sevdiğim kitaplar listesinde yer alan kitaplar var. Hatta uzun bir süre benim en sevdiğim kitap olarak bahsettim. Hala da öyle olan kitaplardan da bahsedeceğim. Onun dışında ben çok sevmesem de konu olarak da birkaç tanesinden bahsedeceğim. Hani belki siz sevebilirsiniz vesaire tarzında. İlk olarak Mavi ve Siyah kitabıyla başlayacağım. Ben bundan okudum. Açıklamalı orijinal metin yani bu. Bu sanırım bir Can Yayınları'nın yaptığı bir şey. Bir de normal diline sadık kalarak eski Türkçe kelimelerin bol bol olduğu bir kitap. Arka kısmında bu şekilde bir sözlük kısmı var. Bakarak hani eksik bilmediğiniz kelimeleri oradan bakarak okuyabiliyorsunuz. Bunun normal Türkçe, şu an günümüz Türkçesine çevrilmiş hali de var. Onda şu iç kısmıyla şu kısmın rengi farklı. Ben ama bu şekilde okumak istedim. Hani bulabiliyorsam bu şekilde okumayı tercih ediyorum Türk klasiklerini. Bunu anlaması da kolaydı bu arada. Mesela birazdan bir tane göstereceğim de onda biraz zorlandım. Ama bunun dili anlaşılırdı. Bu şekilde okuduğum için mutluyum yani. Zaten böyle bir sürü yerde post-it'te görebilirsiniz. Bu kitap basın hayatında yok olan şairlere vesaire yazarın değinmek istediği bir kitapmış. Ama ben bu kitapta gerçekçiliği ve hani hayatın gerçeklerini böyle güzel bir şekilde anlatıyordu yazar. Ve onu vurgulayışını, onu anlatım şeklini çok sevdim. Kitabın sonu da o şekildeydi. Hani gerçek bir hayat nasılsa o şekilde kötü yanlarıyla, iyi yanlarıyla, mutsuzluklarıyla vesairesiyle çok güzel anlatmıştı. Yazarın dilini de ben çok sevmiştim. Bu kitabı o yüzden tavsiye edebilirim. Biraz hani durağan gelebilir ama ben hani sıkılarak okumamıştım bu kitabı. Okuyalı bir süre oldu gerçi ama severek okumuştum. Sonunu vesaire sevdim ama biraz sakin yine de diğer kitaplara göre. Hani başlangıç için uygun olmayabilir. Türk klasiklerine başlangıç için. Ama okumanızı tavsiye ederim. Güzel bir kitaptı. İlk olarak onunla başlamak istedim. Onun dışında benim her zaman söylediğim, ben bir Kargalar Meclisi'ni hep söylerim. Çok sevdiğimi, bir de Sergüzeşt. Sergüzeşt'i çok seviyorum. Kay-, ben kitaplarımı kaydediyorum hangi tarihlerde okumuşum diye. En son iki bin on altıda ilk defa okuduğumu yazmışım. iki bin on altı kitabı ne zaman aldım bilmiyorum. Çok eski. O zaman yani bir okumuşum kısaca dokuz sene falan önce. Zaten arkada da üç doksan altı yazıyor. Bunu ben bir A V M'nin alt katından bulup almıştım. Hani öylesine aldığım bir kitaptı. Yazarın zaten başka romanı yok.
Ee, ben bunu sonra ama okuduktan sonra hani bir sene arayla veya iki sene arayla ben bunu sürekli okudum ki ben bir kitapları sonradan tekrar tekrar okuyan bir insan değilim. Hani çok aşırı sevdiğim bir kitap değilse, Kaygılar Meclisi'ni de tekrar okumuştum. Çok aşırı sevdiğim bir kitap değilse tekrar dönmem. Ama ben bunu tekrar tekrar sürekli okumuştum. Ondan sonra ben bunun Can Yayınları'ndan açıklamalı orijinal metnini buldum. Onu aldım ve bu şekilde de okudum. Yine bunda da kısımlar var. Çok güzel bir kitaptı. Bunun yeri bende hep ayrı ve sürekli överim zaten. Dili biraz çünkü farklı ve ağır bir dili var. Kullandığı kelimeler yazarın çok farklı, çok güzel. Her açıdan çok sevdiğim bir kitaptı. Bunun da yine arkasında böyle sözlük var. Ama bu açıklamalı orijinal metin mavi ve siyaha göre okuması bence daha zor bir kitaptı. Bazı kısımlarda bayağı zorlandım hatta. Bunun özellikle bu basımında yoktu ama bu basımında ön kısmında bir açıklama kısım gibi bir kısım var. Can Yayınları'nın yaptığı bir şey. Hani Türk klasiklerini biz nereden aldık, nereye getirdik, hani hangi basımlardan yararlandık tarzında anlattığı bir kısım var. O kısımları da okumayı seviyorum. Öğrendiğim bilgilere göre yazarın annesi de aynı şekilde bir köleymiş. Babası bir beyefendiymiş ve e, ikisi evlenmişler. Bu şekilde bir hayatları olmuş. Yazar da o zaman da kölelik çok normal bir şey ve herkes evine alıyormuş. Ama o dönemde o kadar normal olmasına rağmen hani kötü bir şey olduğunu göstermek için ve ona ithafen kölelik ve hani o tarz bir durumla ilgili bir kitap yazıyor. Başrol karakterimiz yine burada bir köle. Bir eve, evlere satılıyor, evlerde çalıştırılıyor. En son satıldığı evdeki beyefendiye aşık oluyor. İkisi birbirlerine aşık oluyor ve onun üzerine bir kitap. Ama dili ve anlatım şeklini ben çok seviyorum. Çok farklı bir dili var bence. Bu kitap o yüzden benim için özel. Bu şekilde hani bu basımından sonra ben bu basımını da almıştım. Hatta zaten farklı yaşlarda okumama rağmen her şekilde ben çok sevdim. Kelimelerini vesairesi, alıntılarını kullandığı yazarları çok sevdim. Böyle birkaç tane resimleri vesaire var. Yazarın böyle bir geçmişinin olması anne babasının da kitabı bence daha güzel yapıyor. Yazarın başka bir romanı yok. Hikayeli, birkaç tane hikaye kitabı var. Küçük şeyler diye. Ama onun dışında bir romanını bulamadım. Tarihi de, Türk klasikleri tarihinde de önemli bir yeri olan bir roman. Bunu kesinlikle öneririm. Sadece dediğim gibi açıklamalı orijinal metin bir tık dili ağırdı bence. Anlamakta biraz zorlandım. Hani Türkçe okumak daha kolay olabilir. Ama kesinlikle alıntıları vesairesi çok güzeldi. Bu sefer hani böyle Sergüzeşt'e bayılıyorum. beş puan verdiğim bir kitap. Bu hani o kadar muazzam değildi ama bence anlamı çok özel bir kitap. Refet, Fatma Aliye'nin bir kitabı. O zaman da kadının tarihte adı bile olmadığı bir dönemde. Bir kadının bir hani çocukluktan büyümeye sadece annesinin yardımıyla öğretmen olmaya çalışması ve kendi hayatını kurması üzerine bir kitaptı.
Hani o mücadelesini, öğretmen olmak için çalışmasını, annesinin verdiği uğraşları kızının öğretmen olması için, kendi parasını kazanabilmesi için ve zamanından üstünde bir kitap olduğunu düşünüyorum. O yüzden bence okunması gereken önemli bir eser olduğunu düşünüyorum. Havası olarak da Yeşilçam havası taşıyan bir kitaptı. O yüzden bunu da öneririm. Ya, zamanına göre çok önde bir kitap. Çünkü şu anki insanların kafa yapısını taşıyor. Yani her insanın değil tabii ki de ama bir kadın o zaman da çok yeri olmamasına rağmen öğretmen olmaya çalışan bir kadının annesiyle birlikte mücadelesini anlatıyor. O yüzden bence öneriler videosuna girmesi gereken bir kitaptı. Burada bir de Kuyucaklı Yusuf kitabımız var. Ben bunu çok seviyorum. Aslında ben Kürk Mantolu Madonna kitabını da okudum ama onu o kadar sevmedim. Ben bunu daha çok sevdim. Bu zaten tam sonu net bitmiyor. Çünkü yazar devamını yazamamış, vefat etmiş. O şekilde hani sonu biraz açık uçlu bitiyor. O şekilde denk geldiği için. Ama yazarın kelimeleri olsun, konunun gidişatı olsun çok heyecanlı ve güzel bir şekilde okuduğum bir kitapta. Karakterin başına gelmeyen şey kalmıyor. Ama hani böyle tam bir film gibi, dizi gibi okutan bir kitaptı. O yüzden bunu da önerebilirim. Bunun başka basımını almadım. Ben bunu A yüz birden mi öyle bir şeyden almıştım. Bu şekilde okudum yani. Belki sonra diğer basımda okurum. Çünkü çok fark ediyor. Onu da şimdi kitapla göstereceğim. Eylül'ü de ben o şekilde almıştım. Bu kitabı çok sevdim. Bu şekilde bir sürü post-it yaptım. Aslında e, yasak aşk temalı bir aşk üçgenini anlatıyor gibi söyleyebiliriz. Süreyya, buradaki isimler ama çok garipti. Süreyya erkek karakterimiz ve Suat da onun eşiydi. Bana çok garip gelmişti. Başta özellikle okurken çok zorlanıyorum. Ee, bu ikisi evliler ve akrabalar olan Necip Bey var. Bu Necip Bey ile Suat'ın arasındaki ilişkiyi, yasak aşkı anlatıyor ama böyle çok uzaktan ve çok farklı bir ilişkileri var. Bu yüzden mesela anlatımını ve o psikolojik şeyi çok severek okumuştum. Bu da Türk klasikleri tarihine geçen bir kitap zaten. İlk psikolojik böyle insan psikolojisini betimleyerek anlatan, en ayrıntılı anlatan kitap olarak geçtiğini biliyorum. Ben bunun da aynı şekilde açıklamalı orijinal metnini aldım. Ama bu kitapta işte biraz basımın ve şeyin farkını ben en çok bu kitapta anladım. Bazı kısımlar bunda yokmuş. Ve bunda hani masum, uzaktan hani kavuşamıyorlar çünkü kadın evli bilmem ne şeklinde yansıtıyordu. Bunda özellikle o akrabanın bazı düşünceleri çok yanlıştı ve bunu okurken onu fark ettim. Bunda yoktu çünkü o kısımlar. O açıdan hani eskisi kadar böyle sevgi şeyim kalmadı. Biraz sönümlendi. Ama yine de psikolojik olarak iki karakterin psikolojilerine çok iyi bakan bir kitaptı. İlki olmasına rağmen yazar onu çok iyi vermişti. Hani her karakterin psikolojisini çok iyi yansıtıyordu kitap.
O yüzden yine de öneriyorum ama dediğim gibi bu kitapta düşüncelerim biraz değişti. Çünkü kesilen bazı şeyler vardı. E, anlatım çevirisi de farklıydı tabii ki. Bunda da yine aynı şekilde arkasında şeyi falan var. Arada da böyle hani başka yere gidiyorlar, başka konağa bir yerlere gidiyorlar. Arada onunla ilgili resimler vardı. O yüzden ben Türk klasiklerini Can Yayınları'ndan okumayı seviyorum. Böyle resimleri de var gittikleri yerlerin falan. Onlara da bakarak okunabiliyor. Ben bu yazardan bir tane daha kitap okumuştum. Çok kötüydü. Yani en sevmediğim kitaplardan biri olabilir. Karanfil ve Yasemin'di ve bir adamın iki kadın arasında kalmasını okuyordunuz. Onu hiç beğenmemiştim. Kesinlikle önereceğim bir kitap değildi. Eylül'ü sevdiğim için onu da okumuştum. Ama beğenmediğimi söyleyebilirim. En son okuduğum, bunu okudum. Bu hani çok önerebileceğim bir kitap değil ama yazarın kendi çocukluğunda yaşadığı birkaç anıyı anlatıyor. Çok çerezlik, basit bir kitap. Dili olarak da öyleydi. Kendi çocukluğundaki birkaç parça parça anıydı. Hani böyle çok basit bir şey okumak istiyorsanız ama dili de çok basitti. Hani böyle çok önerebileceğim bir kitap olmadı. Bir de ben sürekli diyordum ki İntiba okuyunca bu videoyu çekeceğim. O yüzden bunu ekliyorum ama İntiba beğendiğimi söyleyemem. Çünkü aşk ilişkileri çok karışık bir kitaptı. Hani başrol erkek tam bir red flag'ti. Bu yüzden de e, çok düşünceleri, davranışları falan çok iticiydi. Okurken zorlandım o karakteri. Tam konusuna girersem çok uzun bir video olur ama gerçekten sevmedim bunu. Çünkü başrol karakterden nefret ettim. Çok kötü bir karakterdi ve hani böyle iyi bir yanını düşünemiyorum karakterin. O kadar geri kafalı ve o kadar kötü bir karakterdi ki. Yani böyle çok güzel bir kapağı var. Çok ismi de böyle hoş gibi geliyor. Ama bunu kesinlikle beğenmedim. Bütün kafa yapısı çok kötü bir karakterdi ve onun yüzünden herkesin hayatı mahvoluyor kitapta. Tam bir Türk filmi havasında bir kitaptı. Ama ben sevemedim çünkü dediğim gibi çok kafa yapısı çok kötü, çok saçma ve çirkin bir kafa yapısı var adamın. Ve onun yüzünden herkesin hayatının mahvolmasını okuyorsunuz kısaca bence. Annesinin, eşinin, işte başka kadının, hepsinin hayatı bir kişinin kafa yapısının kötülüğü yüzünden ve onun şey yüzünden mahvoluyor. O yüzden hiç sevmedim bu kitabı. Onu kesinlikle tavsiye etmem. Taşıkı Talat'la Fitnat'ı da okudum. Ben çok sevmedim ama Yeşilçam seviyorsanız, çok seviyorsanız Yeşilçam'ı bence okuyabilirsiniz. Tam Yeşilçam böyle hafif de komedi içeren bir film izliyormuşum havası vardı o kitapta. Onu da o şekilde söyleyebilirim. Tam öyleydi. Yeşilçam filmlerinin havasını veriyordu. Hani seviyorsanız, böyle onun tarzında bir kitap arıyorsanız Taşık Talat'la Fitnat'ı da önerebilirim. Dediğim gibi hani bunların zaten sevdiklerimin bazılarının şeylerini de aldım.
Orijinal metinlerini. Ben bunları öneriyorum kısacası. Zaten bunlar dışında da hani diğerlerini şey yapmam ama kısayla tek tek göstereceğim. Mavi ve siyah. Bunu ama başlangıç için ben ön, doğru bir kitap olmayabilir. Hani Türk klasikleri zaten okuyan bir insansanız bunu okuyun bence. Onu okumanız da güzel olur. Çünkü bahsettiği, değindiği şeyler de güzel ve güzel yansıtıyor her şey açısından. İnsanı etkileyen bir kitap. Kuyucaklı Yusuf'u yine ben o şekilde çok sevmiştim. Refet'i dediğim gibi taşıdığı anlamlar bakımından vesaire bir kadının toplum üzerindeki değişmesi gerektiğini düşündüğü ve hani kadının da o şekilde ilerleyebildiğini düşündüğü için güzel bir anlatımı vardı. Onu da o şekilde sevdim ama hani dil olarak çok muazzam bir dili yok. Basit bir anlatımı vardı. Sade bir anlatımla yazılmış bir kitaptı. Sergüzeşt dilini çok seviyorum. Her şeyini çok seviyorum. Konusunu da çok seviyorum. Bu benim yeri her zaman bende ayrı. Eylül dediğim gibi. Bu şekilde benim kitap önerilerim vardı. Sevmediklerimi de belirtmek istedim. Çünkü özellikle İntibah okuduktan sonra bu videoyu çekeceğim diyordum sürekli. Onu da bahsetmek istedim. Beğenmediğimi. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.